Bir gün Sokrates Atina sokaklarında yürürken düşünceli bir gençle karşılaşır. Genç, Sokrates'in bilgeliğini zaten duymuş, onunla tanışmayı, konuşmayı isteyen bir genç. O gün nihayet Sokrates ile karşılaşır ancak Sokrates'in karşısında adeta donup kalır. Sokrates gencin bu halini fark eder ve onu daha iyi anlamak için bir adım daha atar. Gence yaklaşır ve şöyle der: "Konuş ki seni görebileyim." Bu an gencin hayatında bir dönüm noktası olur. Sessizliğini bozar ve Sokrates'in her kelimesi onun zihninde dünya bakış açısını değiştirir, ruhuna dokunur. Ve bu genç gün gelir Sokrates'in en ünlü öğrencisi Platon olur. Platon Sokrates'in felsefe mirasını yazıya döker ve onun öğretilerini tüm dünyaya ulaştıran filozof olarak günümüze kadar gelir. Sokrates'in düşüncelerini günümüze ulaşmasındaki en önemli rolü oynayan kişi olur. Peki ya hiç var olmayan ama bizimle mükemmel bir şekilde konuşan biri olsaydı? Yapay zeka. Peki bu yapay zekayı kim yarattı? Arkadaşlar, oldukça ilginç bir konu var. Bu yapay zekanın arkasındaki güç kim? Yapay zekanın sahibi kim? Hazırsanız başlayalım. Dünyayı değiştiren isimler denince ilk akla kim geliyor? Steve Jobs, Elon Musk, Bill Gates. Peki ya Sam Altman? Tanımıyor olabilirsiniz ama belki de bu listedeki en önemli kişilerden birisi o. Sam Altman geleceği inşa eden bir vizyoner olarak günümüzde insanlığın kaderini en çok etkileyen insanlardan biri haline geldi. Onu daha yakından tanıdıkça neden bu listenin başında yer almayı hak ettiğini siz de fark edeceksiniz. Hikayesi tam bir Hollywood filmi gibi. İlk bilgisayarını aldığında sekiz yaşında ve alır almaz yaptığı ilk şey oyun oynamak yerine yazılım öğrenmek oluyor. Henüz daha on dokuz yaşındayken dünyanın en prestijli üniversitesi Stanford Üniversitesi'nden büyük hayallerini küçülttüğü için terk ederek ayrılıyor. Meteliksiz bir genç. Sam risk almayı seven, özgüveni yüksek ve zekasıyla her zaman dikkat çekmiş biri olarak hayatındaki adımları bilinçli bir şekilde atan bir girişimci. Onun bir özelliği var. Yıllar içerisinde bu özellik onun her girişiminde başarılı olmasını sağlayan en önemli özelliği haline gelecek. Stanford Üniversitesi'nde geçen yıllar onun için aslında bir aydınlanma dönemi gibiydi. Ancak bu okulda kalmanın zaman kaybı olduğunu anladı ve hayatını değiştiren o kararı aldı. Okulu bıraktı ve ilk startup'ını kurdu, Loopit. Bu mobil uygulama aslında insanların bulundukları konuma göre iletişime geçmelerini sağlayan bir girişim. Bu girişim Silikon Vadisi'nin dev isimlerinden birisi Paul Graham'ın dikkatini çekti. Sam Altman'ın hikayesi işte tam olarak burada başlıyor. Loopit yüz yetmiş beş milyon dolarlık değerlemeyle kırk üç milyon dolara satıldı. O esnada Sam Altman'ın banka hesabına milyonlarca dolar girdi. Sam bu parayla bir süre dünyayı gezip spor otomobillerle harika bir dönem geçirdi. Bu para onun belki de hayatı boyunca yetebilecek bir miktar. Evet, ama O dahasını istedi. Emekliliğe çekilmek yerine daha fazlasını istedi ve Silikon Vadisi'ne geri döndü. Bu dönüş onun çok hızlı bir şekilde Combinator'ın zirvesine taşıdı. Combinator nedir? Teknoloji odaklı yeni baby startuplara erken aşamada yatırım yapan bir girişim sermayesi fonu. Altman birkaç yıl içinde bu şirketin başkanı oldu. Şirketin başında Altman varken burası adeta bir girişim fabrikasına döndü. Onun liderliğinde Airbnb, Stripe, Reddit gibi dev teknolojilerin temelleri atıldı. Sam Altman'ın yatırım stratejisi aslında oldukça net. Kurucuya odaklan, bir soruna çözüm getir ve uzun vadeli çözüm bul. Bu basit gibi görünen ama çoğu zaman gözden kaçırılan ilkeler Sam Altman'ın hep başarılı olmasını sağladı. Bakın, tekrar söylüyorum. Doğru kişiye yatırım yap, bir soruna çözüm bul ve uzun vadeli bir iş modeline yatırım yap. Ancak onun için sadece başarılı bir yatırımcı olmak yetmiyordu. Daha büyük hayalleri vardı. Oldukça büyük ve ses getirecek bir işe imza atmak istiyordu. iki bin on dört yılında yapay zekanın henüz bir bebek gibi emeklediği dönemlerde Elon Musk ile tanışarak OpenAI şirketini kurdular. Sam ve Elon bunun bir teknoloji yatırımı değil, insanlığın kaderini değiştirecek bir güç olduğunu aslında daha kurarken anlamışlardı. Bu yüzden bu şirkete benzeri görülmemiş bir modelle kurguladılar. OpenAI yapay zeka alanında lokomotif olarak dünyada bir devrim yaratıyor. Ancak bu organizasyonun yapısı, ortaklık yapısı oldukça karmaşık. Hatta benzersiz bir şirket. Şöyle ki OpenAI aslında OpenAI Incorporated ve OpenAI L P olarak iki farklı şirket. OpenAI Incorporated, OpenAI grubunun en üst seviyesindeki yapı kar gütmeyen bir amacı var. Yani amacı para kazanmak değil. Etik kurallara ve OpenAI'ın ana misyonuna sadık kalmak bu üst organizasyonun amacı. Nedir bu ana misyon? İnsanlığın yararına yapay zeka geliştirmek ve bunu kontrol altında tutmak. OpenAI L P ise bu organizasyonun kar amacı güden kısmıdır. En nihayetinde bu videolara da devam etmek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Şaka bir kenara, bu yapının da elbette paraya ihtiyacı var. Çünkü maaşlar ödenecek, sunucu ve provide hizmetleri ödenecek vesaire gibi maliyetler var. OpenAI L P para kazanmak için, yatırımcıları çekmek için oluşturulmuş. Yani özetlemek gerekirse OpenAI L P kar eden bölümü. Ancak burada önemli bir nokta var. L P'nin yatırımcıları en fazla yatırım yaptıkları tutarın yüz katını kazanabiliyorlar. Daha fazlasını değil. Yani bu şirkete bir milyar dolar yatırım yaptıysanız kazanabileceğiniz maksimum rakam yüz milyar dolar. Bu ne demek arkadaşlar? Adamlar şirkette öyle bir büyüme bekliyorlar ki bunu sınırlamak ve kontrol altında tutabilmek için limit belirlemişler. Tabii onların da dediği gibi bu sınırlarına sadık kalması ve insanlık yararına işler yapılmasını sağlamak da bir misyonun altındaki. İşin fazla ticaretleşmesini istemiyorlar. OpenAI Incorporated ve L P'nin kontrolünü elinde tutmak için genel bir strateji çerçevesinde doğrudan faaliyetlerini yürütüyor. Özetle OpenAI Incorporated insanlık yararına yapay zeka yaparak bunu kontrol altında tutar.
L P ise ticari faaliyetleri yerine getirerek içeri para pompalar. Şimdi tam burada sahneye teknoloji dünyasının açık ara bir numara ismi Bill Gates çıkıyor. Microsoft'un ezici rekabet gücü sayesinde OpenAI şirketine bir milyar dolar yatırım yapıyor arkadaşlar. Bu para OpenAI'yı uçuruyor. Bunu fark eden Bill Gates üç yılın ardından bir on milyar doları daha T L'ye dönüyor.
on milyara ulaşsak kadar satırım.
Demek isterdim. Öyle olmuyor.
Bir on milyar daha satırım.
on milyar dolar daha OpenAI şirketine yatırım yapıyor. Arkadaşlar, Bill Gates deyince çoğumuzun aklına hemen teknoloji ve Microsoft gelir. Aslında Bill Gates finans dünyasında oldukça etkili bir figür. Unutmamak gerekir. Teknoloji dehasının yatırımlara da gösteriyor. Şu anda adeta finans dünyasının patronu olmuş durumda. Yani bunu şöyle izah edeyim. Bir yatırım yapıyorsunuz. Para lazım. Akla gelen ilk isim Bill Gates haline geldi. Eğer Bill Gates sizin girişiminize yatırım yapmışsa kesinlikle başarmışsınız demektir. Çünkü sırf o yatırım yaptı diye bazı yatırım yapanlar var. Bunlar için copy trade gibi fonlar oluşmuş durumda. Peki bu adam nasıl bir yatırımcı? Nasıl bu kadar güç sahibi? İşin sırrı ne? Bill Gates'in yatırım stratejisi sürdürülebilirlik, inovasyon ve uzun vadeli büyüme potansiyeline sahip şirketlere odaklanıyor. Yani kesinlikle bugüne dayalı bir yatırım yapmıyor. Bunu yaparken en önemli kozu Cascade Investment adındaki özel bir yatırım şirketi var. O bu şirket aracılığıyla servetini yönetiyor. Enerji, gayrimenkul, sağlık gibi alanlara ciddi hareketler yapıyor. Dünya ekonomisinde parmağı olmayan yer kalmadı neredeyse. Ama Gates'in sadece gücü paradan gelmiyor. Gates teknolojiyi kullanma biçimiyle kontrolü elinde tutuyor. Yani rakiplerine nefes aldırmıyor. Eğer bir rakip geliyorsa direkt olarak onu satın alarak etkisiz hale getiriyor. Tabii onun olmazsa olmaz Warren Buffett dostluğunu da unutmamak gerekiyor. Bu dostluk bin dokuz yüz doksan birde başlıyor. Bu iki dev isim hem kişisel hayatta hem ticari hayatta oldukça büyük işbirlikleri yapıyorlar. Şu an için aslında iş dünyasının Batman'i ve Superman'i diyebiliriz bu ikili için. Gates'in bu kadar etkili olmasında bazı komplolar da var tabii ki. Bu komplolar da üretiliyor. İşte en meşhuru bunlardan pandemiyi kullanarak dünya nüfusunu kontrol altına almak için gizli planlar yaptı. İşte Covid on dokuz aşılarında insanlara mikroçip yerleştirdiği gibi söylentiler var. Bu iddiaların kaynağı çünkü Gates'in yıllardır bu aşılara harcadığı para, halk sağlığı konusunda dev yatırımlar yapıyordu. Pandemi başladığında da aşı çalışmaları için ciddi bir fon sağladı. E bu nedenle de bazı kişiler niye bu kadar para harcıyor, bir çıkarı mı var gibisinden burada düşüncelere kapılıp böyle komplolar ilan ettiler. En son kesin bize çip takacak dedirttirdiler. Tabii öyle değil. Özetle Gates her zaman oyunun bir adım önünde olmayı başarıyor arkadaşlar. Bu ticaret sahnesinde nasıl yapıyor ediyor, bunu bir şekilde başarıyor. Yapay zeka alanında da tam olarak böyle oldu arkadaşlar. Microsoft yatırımları sayesinde yüzde kırk dokuz ile OpenAI'deki en büyük hissedar oldu. Aslında bu gerçekten yüzde dokuz mu, yüzde kırk dokuz mu bunu bilemiyoruz. Çünkü halka açık olmadığı için bu tam yüzdelik dağılımlar net değil. Ayrıca OpenAI şirketinin modeli sayesinde de burada bir gariplik de söz konusu.
Şöyle ki Microsoft dışında OpenAI L P'ye yatırım yapan diğer şirketler veya işte bireyler hakkında bilgiler kamuya açıklanmamış durumda. Tam olarak şirketin içerisinde neler döndüğünü bilmiyoruz. Zaten yapay zekadaki en büyük soru işaretlerinden bir tanesi de henüz halka açılmış bir yapay zeka şirketi olmaması. Bu işi daha gizemli hale getiriyor. OpenAI halka açık bir şirket olmadığı için özel yatırımcıların kimler olduğunu, ne kadar yatırım yaptıkları gibi detayları da gizli tutuyorlar. Yatırımcıların dışında OpenAI L P'nin çalışanları da bu şirkette pay sahibi. Bu zaten eski bir gelenek. Bunu yapmayan şirket kalmadı gibi bir şey. Ancak OpenAI'nin hiç alışık olunmayan bazı karmaşık sistemleri de var. Ama buna şaşırmamak lazım. Yani neredeyse bizler bile yapay zeka kullanarak artık şirket yönetmek mümkün hale geldi. O derece bir yapay zeka var. Onların kullandığını ben düşünemiyorum bile. Yani nasıl bir teknoloji kullanıyorlardır. İlla ki oradan da bir destek alıyorlardır. Yani OpenAI'nin başlangıcı gerçekten kolay olmadı. Çünkü Google'ın tekelleştirdiği bir yapay zeka tekeli vardı o dönemde. Sam ve Elon Musk en iyi yapay zeka mühendislerini şirketlerine çekmek için büyük bir mücadele verdiler. Bu zaten Elon Musk'ın aslında Elon Musk'ı Elon Musk yapan kurallarından bir tanesi. Bir iş kurarken piyasada o işle ilgili en iyi eleman kimse gider maaş gözetmeksizin onu alır ve şirketine dahil eder, ikna eder, bir şekilde alır. Elon Musk'ın kendi ağzından çıkmış beş maddesinin dördüncü kuralı, her ne iş yapıyorsanız yapın, harika insanlarla beraber çalışın der. Şirket dediğim bir insan gruptur. Ya o mükemmel gruba katıl ya da o mükemmel grubu oluştur ama bir şekilde o insanları bul der. İyi insanlar iyi işler yapar, harika insanlar harika işler yapar der. Tabii Sam Altman Elon Musk kadar girişim başarmış bir deneyime sahip değil fakat o da bu konuda çok başarılı. Yani doğru yerde, doğru zamanda, doğru kişiyle olma konusunda resmen bir Messi yetenek yani. İlk işi Silikon Vadisi'nde Paul Graham. Sonra Elon Musk'la OpenAI kuruyor. Paraya ihtiyaç oluyor. Bill Gates'le tanışıp ortak oluyor falan. Bunlar müthiş zamanlamalar. Adam en doğru kişilerle en doğru zamanda en doğru işbirlikleri yapmış. Bunu kabul etmek lazım. Tabii bu kişilerle iş yapacağını, onları nasıl ikna edeceğini kendi mi düşündü? Burada da yapay zekanın ona katkısı var mı, tarif etti mi? Bu da bir soru işareti. Evet arkadaşlar, tüm bu süreçler kolay değil ama teknoloji dünyasının gelmiş geçmiş en büyük efsanesi ChatGPT tarih sahnesine çıkıyor. Tarihin en hızlı büyüyen ürünü haline geliyor. Çok kısa bir süre içerisinde yüz milyon gibi bir kullanıcıyla rekora imza atıyor. Ta ki Mark Zuckerberg birkaç yıl sonra Instagram'daki Threads uygulamasını duyurana kadar. Yaklaşık bir iki gün içerisinde bu rekoru kırarak eline alıyor. Aslında burada Mark Zuckerberg'in nasıl büyük bir medya imparatoru olduğunu da kanıtıdır. Sonuç olarak Sam Altman'ın hikayesi bize bir kez daha şunu hatırlatıyor. Büyük hayalleri olan insanlar bu dünyayı gerçekten değiştirebilirler. Goldman Sachs'ın S and P beş yüz şirketleri için yazdığı bir raporda bu endeksteki, borsa endeksindeki şirketlerin yüzde otuz altısının bilançosunda yapay zekaya atıfta bulunulduğunu söylüyor.
Yani daha anlaşılır bir şekilde söyleyeyim. Dünyanın en büyük şirketlerinin yüzde otuz altısı büyüme beklentilerini yapay zeka satarak sağlamış durumdalar. Bu da dünya çapında neredeyse dünyanın yarısı kadar büyüklükte bir şirket karşımıza çıkarıyor. iki bin yirmi üç yılında Amerika'da yapılmış her yüz dolarlık yatırımın yirmi altı doları yapay zekaya gitmiş. Yani bu acayip bir oran. Bunu o başardı. on dokuz yaşında üniversiteyi bırakıp kendi yolunu çizdi. E, bu yolda insanlık için büyük adımlar attı. Onun cesur, vizyoner ve kararlı olması belki de gelecekte yeni nesillerin onu teknolojinin babası olarak anacaklar. Şu ana kadar başardıkları aslında sadece bir başlangıç gibi duruyor. Kim bilir ileride neler başaracak. Bu hikaye daha yeni başlıyor.